Bu sene biliyorsunuz yılın ortasına doğru %30, %40'lık bir zam da oldu.
Evet.
Buna rağmen çalışan beklentisi donanım, network ve güvenlik grubunda %60'a yakın. İşte bu grupta neler var? Donanım teknisyeni var, network teknisyeni var, network sistem yöneticisi.
Aranan elemanın bulunması gittikçe zorlaşıyor. Gerçekten aranan eleman oldu. İş yapacak, işin içinde bizim şey tabiri vardır, elini sürmek tabiri vardır. Yani elle iş yapacak insan sayısı giderek azalıyor. Şimdi %50-60 konuşuyoruz ama %50-60 bizim konuştuğumuz bir şey. Oysa beklentiler çok yükseliyor. Niye yükseliyor? Yurt dışı var.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel konuklarım var. Çok güzel konular konuşacağız. Özellikle 2022'den 2023'e geçerken bilişim sektöründeki mesleklerdeki ücret artışlarını merak ediyorsanız bence bizi izlemeye devam edin. Çok güzel konuklarım var. Sevgili TÜBİDER Derneği Başkanı Tuncay Bey bizimle ve Niyazi abi, Niyazi Saral bizlerle beraber güzel şeyler konuşacağız. Ücretleri konuşacağız. Bilişim sektöründeki meslekleri konuşacağız. Buyurun, nasıl başlayalım?
Nereden başlayalım? Aslında
İsterseniz TÜBİDER'i birazcık kısaca bir özetlerseniz.
evet, çok kısa hem meslekler tarafındaki projeyi hem de TÜBİDER'in başlangıcını. TÜBİDER 1999 yılında Türkiye'de henüz bilgisayar sektörünün emekleme çağlarında bilgisayarın Türkiye'de daha çok kullanılması, daha çok yerde bilgisayarla iş yapılmasını desteklemek amacıyla Bilişim Sektörü Derneği olarak kuruldu. Kurulduğundan bugüne kadar da yapmaya çalıştığı her şey kendi paydaşlarını ve Türkiye'nin dijital dönüşüm diyoruz şu an ama düne kadar biz buna bilgisayarlaşma ya da daha çok yere bilgisayar kullanılması diyorduk. Şu anki deyimiyle söyleyeyim, dijital dönüşümünün sağlamasını çalışıyoruz. Hala da aynı şeyi yapıyoruz. Bu sene 24. yılımıza girdik. Önümüzdeki sene inşallah 25. yılımıza girerken de bir sonraki 25 yılda TÜBİDER, daha doğrusu bilişim STK'larından ne bekleniyoru biraz daha açarak, biraz daha yoğunlaştırarak yapacağız. Niye bunu söylüyorum? Çünkü bilgisayarlaşma dediğimiz şey tamamlandı.
Hı hı.
Dijital dönüşüm değil.
Evet.
Bilgisayarlaşma tamamlandı. Bunların birbirine, evet, bunların birbirine bağlanması, onların dijital dönüşümde kullanılması tarafı değil.
Donanımsal tarafını çözdük. Farklı şeyler, evet.
Dijitalleşmenin bir bölümünü tamamladık diyeyim. Ama bundan sonraki hedeflerimizi de buna göre belirlememiz gerekiyor. Bugün yoğunluklu olarak konuşacağımız meslekler tarafı ile ilgili de bizim ilk projemiz Niyazi Bey'in önderliğinde. Niyazi Bey değişmedi. Bu arada 3. 4. başkan galiba, değil mi abi?
Bir ara ben de başkanlık yaptım ama.
<laughs> Niyazi abi kendi de başkanlık yaparak ama projenin sürekli başında ve sürekli gücünü oluşturan kişi Niyazi abinin kendisiydi.
<laughs>
Biz 2012 yılında Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun Meslekler projesinde
Meslek standartları.
Meslek Standartları projesi kapsamında ilkini yayınlamışız. Yayınlamışız diyorum çünkü ben henüz küçüktüm o zaman.
<laughs> Yok, o kadar da değil canım.
<laughs>
<laughs> O kadar da değil.
O kadar değilmiş.
10 sene önce.
<laughs> Evet.
<laughs>
İlkini o zaman gerçekleştirilmişiz. Ben o dönemde dernekte olmadığım için öyle söylüyorum. Sonrasında da 2 yılda bir periyodik olarak bunu tekrarladık. Bunun sonrakilerde, yani ilkinin dışındakilerde aslında ilkinde de öyle. Projenin kapsamında başlayan ama projeden bağımsız devam eden bir şey oldu. Niye? Çünkü bu bir standart ve bize böyle talepler geliyor. Çok doğal. Çünkü biz tek bir paydaşımız yok.
Hı hı.
Yani biz paydaşlarla çalışıyoruz. Kamu bizim bir paydaşımız. Bilgisayar sektörü, diğer dernekler, diğer STK'lar paydaşlarımız. Ama asıl önemlisi bilgisayar sektöründe iş yapan insanlar ve iş yaptıkları şirketler bizim aynı zamanda paydaşımız.
Hı hı.
Dolayısıyla bu önemli bir veri haline geldi.
Tabii ki.
Biz paylaşmaya başladıktan sonra.
Hı hı.
Öncesinde ve sonrasında da yok diye biliyorum ben. Yani böyle araştırma halen bir iki tane araştırma gördüm ama
Bir takım STK'lar yapıyor. Yani benzer şeyleri yapıyorlar.
bizim sektörümüzde yok ama galiba, değil mi?
Bizim sektörümüzde de yapıyorlar.
Ben fark etmemişim.
TÜBİSAD falan yapıyor.
Ücret araştırması tarafında çok önemli. Niye? Biraz önce söylediğim gibi biz denge noktalarından biriyiz. Ağırlık noktalarından biriyiz.
Hı hı.
Sektörün ağırlık noktası olmanız gerekiyor ki bu konuda sizin söylediğiniz diğerlerini bağlayıcı oluyor.
Doğru.
Projeyle ilgili ben çok konuşmayayım. Dediğim gibi <laughs> biz değişiyoruz başkanlar olarak ama projenin sahibi değişmiyor. O yüzden pası burada ben Niyazi abiye atayım.
Evet, şimdi Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun 2012'de meslek standartları ve yeterlikler projesi çerçevesinde biz meslek standartları, işte yeterlikler ve ücretler konusuna girdik. Başkanın söylediği gibi. En büyük katma değerimiz benim gördüğüm kadarıyla bilişim mesleklerini, bu mesleklerde çalışanların sorumluluklarını, işte nasıl yetişeceğini, yol haritalarını içeren bilgiler var. Hem TÜBİDER sayfasında hem de bizim nar tanesi dediğimiz bir sayfada ona ilişkin sayfaları da görebiliriz.
Hı hı. Linkleri zaten evet bırakırız.
Burada tabii biz ilk olarak meslekleri 6 ana segmentte sınıflandırıyoruz. İşte donanım, hizmetler, network, tasarım, veri bilimi ve yazılım diye. Bunların altında 30'a yakın meslek var. Yani örneğin sadece veri bilimini aldığımızda işte veri tabanı yöneticisi, veri bilgini, Yazılım geliştiricisi de aynı kategoride. Efendim donanımı aldığımızda işte sağlık bilişim teknisyeni, bilişim teknolojileri müdürü, bilgisayar sistem analizi, bilişim proje yöneticisi, bilgi sistemleri üst yöneticisi, hatta elektronik mühendisi gibi bir sürü şeyim var, meslek var. Bu mesleklerden herhangi birini tıkladığınızda mesleğe ait sorumluluklar neler, bu mesleğe yetkileri neler, bunları görebilirsiniz ve işte bu mesleği icra etmeniz için ne gibi yetkinliklere sahip olmanız lazım, becerileriniz ne olması lazım, nasıl bir eğitimden geçmeniz lazım. Bunları görebilirsiniz. Bunların dışında Tuncay Bey'in söylediği gibi her iki yılda bir yaptığımız araştırmalarla, anketler ve işte birebir görüşmelerle o yılki meslek, o yılki farklı mesleklerdeki ücret artışlarını da inceliyoruz. Bu sene içinde tabii bu sene biraz zor da oldu bu.
En zorlandığınız yıldır muhtemelen.
İki bölüme ayırdık. İşte ortalama ücret artışları diye bir bölüme ayırdık ilk olarak. Buna çalışan beklentilerini koyduk ilk olarak. Yani çalışan beklentileriyle bu seferki, bu yılki işveren tahminleri tam uyuşmadı. Aslında genellikle uyuşur. Bu sene yaptığımız araştırmada 168 kişi katıldı. Bunların birçoğu işveren nitelikte insanlar veya işveren temsilcisi, yani müdür, genel müdür veya işte şef şeklindeki form dolduran kişiler. Onlar daha çok tabii farklı meslekler içinde, farklı alt meslekler içinde veri verdiler bize. Tabii kişisel, sadece tek bir çalışan bile hani benim beklentim bu diye doldurdu formu. Bu formlardan elde ettiğimiz sonuçları işte sayfalarda görebileceğiz. Donanım ve network ve güvenlik ürünleri diye bunları sınıflandırdık. Ücret artışlarını. Şimdi kabaca ona baktığımızda %60 gibi bir beklenti var. Ücret artışı beklentisi var. Tabii bunu dikkat ederseniz bu sene biliyorsunuz yılın ortasına doğru %30, %40'lık bir zam da oldu.
Evet.
Buna rağmen çalışan beklentisi donanım, network ve güvenlik grubunda %60'a yakın. İşte bu grupta neler var? Donanım teknisyeni var, network teknisyeni var, network sistem yöneticisi var. Bulut, wireless mühendisleri var, bilişim güvenlik elemanları var. Aynı zamanda <laughs> senin mesleğin. <laughs> Evet. O en fazla beklentisi fazla olan.
Benim mesleğim olsa keşke. Şimdi ben orada bir soru sorayım, konuyu biraz daha açmak için. Benim sektöre girdiğim dönem 80'lerin sonları, 90'ların başları. Bilgisayar bilmek, o zaman bilgisayarcı diye bir kavram vardı.
Evet.
Evet.
Tek bir şey vardı.
Bana bilgisayarcı diyorlar.
Evet, tek bir kavram vardı, bilgisayarcı.
<laughs>
Hatta Niyazi Bey sonradan oldu. Kitabını da yazdı sonra, ben de bilgisayarcı oldum diye.
Evet.
O dönemde bilgisayarcı olmak çok değerli bir şeydi. Daha doğrusu bilgisayarla ilgili teknik bir şey bilmek çok değerli bir şeydi. O döneme tekrar evrildik gibi. Niye bunu söylüyorum? Çünkü öyle bir tap noktadan biz sonra da tabana indik. Ya bizim yeğen de yapıyor bununla indik. Teknik anlamda söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Şimdi tekrar yükseliyor o. Niye bunu söylüyorum?
Evet, şimdi bilen bilmeyen farklılaştı.
Araştırmada mesela o 90'ların sonları, 2000'lerin başlarında teknikten çok satış önemliydi.
Evet.
Pazarlama ve satıcıların maaşları katlanarak gidiyordu.
Gidiyordu. Evet.
Şimdi son araştırmada, ya ben bu tahmin ediyordum ama sonra araştırmada onu gösterdi ki tekrar teknik en üst seviyeye çıktı ve teknik insanlar, bu sadece Türkiye'de de değil, dünyada da böyle, teknik insanların değeri, bilişimle ilgili özellikle teknik insanların değeri tekrar en üst seviyeye çıktı. O yüzden de onun altını çizeyim, ben teknik değilim ne yazık ki.
Evet. <laughs>
Niyazi abi burada araya gireceğim. Çok affedersiniz. Şöyle bir konu vardı aslında. Bunu biz seninle daha önce farklı yerlerde de konuştuk. Bazen işte bu ara eleman dediğimiz aslında kesimin aslında değeri arttı. Yani tam olarak bu değil mi? Şimdi bilgisayarcı tanımına ben de bir yönlendirme yapacağım. Ben pazarlama iletişimi yapıyorum aslında ama anlatamadığımda ben de bilgisayarcıyım diyorum. Çok basit oluyor. Ama baktığımızda hep seninle konuşuyoruz. O aradaki aslındaki değerli insanları kaybettik. Üniversitelerdeki verilen eğitimler belki de tam oraya oturmuyordu ama teknik liseden gelip yükselenler aslında çok değerli bir konuma geldi, değil mi? Aslında burası adreslenen yer.
Yani nereden geldiklerinden çok ben şeye bakıyorum, ne olduğuna bakmaya çalışıyorum.
Hı hı.
O ara eleman dediğimiz, aranan eleman diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Aranan elemanın bulunması gittikçe zorlaşıyor. Gerçekten aranan eleman oldu. İş yapacak, işin içinde bizim şey tabiri vardır, elini sürmek tabiri vardır. Yani elle iş yapacak insan sayısı giderek azalıyor. Bu kötü bir şey. Yani bana göre kötü bir şey.
Evet.
Çünkü bunun nedenini de ben şöyle görüyorum. Niyazi abi katılır mı bilmiyorum. Bizim üst seviyede, yani o ara elemanın üstündeki seviyede o kadar azaldı ki bu ara elemanların tümünü biz oraya çektik. Aslında hepsi şey değil, o yetkinlikte değil, birçoğunu biz oraya çektik.
Hı hı.
Dolayısıyla burada da insan gücü azaldı. Bunu kapatmanın yolu da tek başına bir şey gibi gelmiyor bana. Birkaç yolu var.
Yani ona pek katılmıyorum ben. Yani yazılım da olmak şart, başta olmak şartıyla donanımda bazı meslekler hani ara elemanı götürebilecek gibi ama yani esas olarak eğitimli ve üniversite mezunu insanlardan bahsediyoruz. Yani sektörün ihtiyacı olan o. Ha, meslek yüksekokulu okur kişi, çocuk işte belirli bir yere gelir. Dediğin gibi şirketlerde çalışarak belirli bir deneyime sahip olur ve belirli bir konumu alabilir. Ama esas olarak daha yetkin insanlara çalışıyor sektörde.
Hı hı. Anladım.
Mesela bu araştırmanın bilmiyorum hangisinde yapmıştık ama bilişim mesleği en çok üniversitenin çalıştığı bir meslek. En çok üniversitelilerin çalıştığı bir meslek. Ama şunu demiyorum yani her üniversiteli de bilişimde aynı hemen çalışabilir anlamında söylemiyorum.
Evet.
İkinci grupta şimdi ekranda gördüğünüz yazılım, tasarım ve veri işleme grubunda çalışanların beklentileri var. Bunlar biraz daha fazla, 60-70 gibi. Burada en çok tabii yazılımcılar oldukça fazla bir beklentisi var. Büyük veri ve yapay zeka mühendislerinin beklentisi %95'e yakın yani. Üçüncü grupta ise uygulamalar ve yönetim, uygulamalar, yönetim ve eğitim bölümü. Burada mesela satış, pazarlama, satış sorumlusu %56 mesela çalışan beklentisi. Ki bu çalışan beklentisi. Araştırmanın bir de işveren
Satıcılar ne kadar mütevazi insanlar görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet. <laughs>
Yani bu kanıtlandı. Biz böyle mütevazı insanlar %50 bekliyoruz, daha fazla değil yani.
Evet.
Ya bu arada çok özür dilerim ya, belki bizim yöneticiler de seyredecek bu şirket sahipleri %50 bekliyor diye düşünmesinler.
Satışın içindeyiz.
<laughs> Ya kendi kendime gol atmış gibi oldum şimdi de.
Evet.
Sonuçta ben de bir çalışanım yani. Neyse.
<laughs> Evet, şeylerin, işverenlerin tahminlerini ise ekranda gördüğünüz şekilde tabii çalışan insanın yetkinliklerine göre farklı farklı olduğu için daha detaylı soru sorarak belirtiyoruz. Örneğin işte bir yazılım mesleği için diyelim ki yazılım geliştirici, çok genel anlamda bir meslek bu. Yazılım geliştirici için işte şu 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 şunu yapıyor musun, şu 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 sorumlulukların var mı, nereden mezunsun işte gibi sorular da sorarak tam olarak niteliğini tespit edip ona göre yabancı diliniz var mı ya da kaç senedir çalışıyorsunuz falan gibi sorularla niteliğini tespit ederek insanın, yani sektörün size tahmini, işverenlerin size tahmini şu kadar lira diye söylüyoruz ki burada bu mesela çok geçmişten beri yapılan bir çalışma.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu yapay zeka ile belirtiyoruz. Nasıl belirtiyoruz? Belirliyoruz. Benzer mesleklerde, benzer yetkinliklere sahip insanların ücretlerini sisteme girip bir de tabii her seferinde kişilere, yeni katılımcı kişilere şeylerini de soruyoruz. Yani senin ücretin ne?
Hı hı.
Tabii burada biraz veri ayıklama zor oluyor. <laughs> Çünkü çok atıyorlar. <laughs> Onları da göz önüne alarak işte gittikçe yıllar içinde ücretlerin artışında müşteri, işveren tahminleri şeklinde görebiliyoruz.
Hı hı.
Bunu da yani bugüne kadar 1000'in üzerinde kişi katıldı bu ankete. Ama tabii bu tahmin ederim 3-4 senedir yaptığımız bir anket. Yani baştan beri 10 senedir yaptığımız bir anket değil.
Hı hı.
Niyazi Bey, şimdi sizin bir programınızdaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bugün yine kendisini andım. Çünkü Ocak ayı içerisindeyiz ve bir girişimcilikle ilgili konuştuğumuz bir programda Niyazi abi şey demişti. Eğer insanlar bir patronun Ocak ayında neler yaşadığını bilseler hayatta girişimci olmaz <laughs> demişlerdi.
Evet. Yani girişimciler için en zor konulardan bir tanesi de insan kaynaklarını yönetmektir. Ve işte bu yılda bir defa, şimdi artık yılda iki defa, üç defa ciddi bir sorun haline gelmiş durumda ve bayağı stres yaratır.
Evet, güzel.
Yani ben 41 senedir işte 3 aşağı 5 yukarı serbest çalışıyorum. Ortaklıklarım falan da oldu ama en azından 30 senesi serbest çalışıyorum. Ben şey bile yaşadım yani. Bütün herkes işi bıraktı. Grev yapıyoruz dediler. Halbuki ne sendika var ne <laughs> ne var. Bunu bile yaşadım yani.
Girişimcilik sadece bir şey satmak, bir şey üretmek değil. Onun üreten, satanların yönetilmesi, daha doğrusu toplam işin yönetilmesi diye de bakılması lazım.
Yönetilmesi.
O taraf biraz göz ardı ediliyor. Nasıl olsa olur diye düşünülüyor ama o kadar kolay değil yani.
Evet. Evet. Evet, evet.
Biz aslında Niyazi Bey'le, Rüştü abiyle de, Rüştü Bey'le de aslında benzer bir konuları konuştuk. Muhtemelen birkaç hafta içerisinde onları da yayınlarız ama Niyazi abiyle biz Haziran'da konuşmuştuk yanılmıyorsam aslında bu konuyla ilgili sizin izlediğiniz konuyu. Orada da pek çok konuya değindik. Hep aslında konuştuğumuz bir konu. Girişimcilik, startup, bu süreçlerdeki zorluklar. Bu yıllarda özellikle 2022, şimdi benim 3. yılım kendi işimde. En zor yılım geçen seneydi. 2022'ydi aslında, çok zorlandım. İşte belirsizlikler aslında birazcık daha önümüzde sorun çok. <laughs>
Geçen bir arkadaşımla karşılaştım. Siz söyleyince 3. yılım deyince o 6. yılını devirmiş bir siber güvenlik tarafında kendi girişimini yaptı şirketi. Dedi ki abi her sene, her yıl başında tamam önümüzdeki seneden sonra artık kolaylaşacak işin diyorlar. Hiç kolaylaşmadı dedi.
<laughs> Daha da zorlaşıyor.
<laughs> Giderek dedi zorlaştığını düşünüyorum dedi. Gerçekten öyle yani. Kolay zor tabii değişik kavramlar.
Değişir.
Ben çocuklar büyürken söylüyordum, çocuklarım büyürken. Arkadaşlar işte bizden küçük çocuğu olan arkadaşlar şey diyordu. Abi sen bu evreyi atlattın artık kolay. Ben de diyordum ki şekil değiştiriyor. Kolay ya da zor yok. Yani çocuk sahibi olmak ya da çocuk sorumluluğu sahibi olmak bir zorluk.
Evet.
O şekil değiştiriyor. Bugün başka işletmede de girişimde de aynı. Girişimcilikte de baştaki zorluklar giderek değişiyor ama yok olmuyor. Yani şöyle bir Belli bir yerden sonra yok oluyor ama değil mi abi? Yani sonra bırakıyorsunuz. <laughs> Bırakıyorsunuz işte her şey yok oldu diyorsunuz.
<laughs> Ama o yani çıkış planı yapıp da gerçekten çıkabilirseniz her şey yok. Benimki öyle mesela, ben Çizgi Elektronik'ten çıktım.
Evet.
Yani hiçbir şekilde bir maddi zorluk veya şey değil. Ben yani bilerek isteyerek 2 ya da 3 yıl gibi bir süreçte çıktım. Şimdi bu sene bu ücretler araştırmasında çok dikkat etmemiz gereken bir konu var. Konu da şu: %50 ile 62, bakın yılın ortasında %30-40 zam yapılmasına rağmen %50-60 ile %100'e yakın ücret beklentileri var.
Evet.
Ve neyle karşılaştırıyor bu bilişim sektörü? Yurt dışı ile karşılaştırıyor. Yani yurt dışına giden, bilişim alanında giden sayısı 2022'de YASAT'ın bir araştırmasına göre 30 bin kişi. Yani bunlar sadece yazılımcı değil. Onlar yazılımcı olarak öyle yaptılar ama bence tamamı yazılımcı değil ama rakamlar ciddi yani 30 bin kişi ve her zaman için yani iyi bir bilgi güvenlik uzmanı, iyi bir yazılımcı, iyi bir networkçü, iyi bir elektronik mühendisi baktığınızda yurt dışında işte Avrupa'da 4-5 bin Euro'dan başlıyor.
Evet.
Tamam, oradaki koşullar çok farklı, oradaki yaşam şartları, standartları farklı. Ama her zaman bir kriter yani bu sene için özellikle ücretler sektörde çok ciddi bir anlam ifade ediyor.
Hı hı.
Ciddi bir dert de aynı zamanda.
Aynı şekilde hani şimdi benim olduğum yerde de işin maliyetlendirilme kısmı da aynı şekilde. Yani parasal algımız çok kırıldığı için evet hani o taraftan da yani çalışan tarafında bir beklenti var. Şimdi bizim de onu aslında işveren olarak yansıtmamız gerekiyor. Ama bu tarafta da algı çok farklı. Yani dolayısıyla da her yer çok ciddi derecede bir algı karışıklığı var yani ortamda ve netleştiremiyoruz. Bu bulanıklık da gitmiyor. Bu da çok zor yani. Beni en çok zorlayan konulardan birisi bu.
Enflasyon esas olarak sorun. Yani enflasyon.
Evet.
Enflasyonlu bir ülkedeydik biz. Yani benim gençliğimde sektöre ilk başladığım yıllarda çok yüksek enflasyon.
Evet.
Ama oradaki enflasyonun yükseliş hızı yaygındı.
Sabitti. <laughs>
Seneler içinde yavaş yavaş yükseldi ve biz %80 enflasyonu gördük, %90'ı gördük, evet gördük. Ama o şöyle olmadı. 3 sene içinde oraya ulaşmadı, 5 sene içinde oraya ulaşmadı. Dolayısıyla aslında bu algıyı yok eden o. Hani şey olur ya, sonbahar en dertli aylardan biridir. Sabah güneşle çıkarsınız, akşam yağmurla dönersiniz. Sabah güneş var diye üzerinize bir şey almazsınız, sırılsıklam çıkar, gelirsiniz eve. Aynı şey burada oluyor. Algımız, ya biz şimdi %50-60 konuşuyoruz ama %50-60 bizim konuştuğumuz bir şey.
Hı hı.
Oysa beklentiler çok yükseliyor. Niye yükseliyor? Yurt dışı var.
Yani böyle bir kaçak var tabiri caizse. Onu aşmanın yöntemi ne diye sorarsanız bence bizim de yurt dışına iş yapmamız. Yani olabildiğince Türkiye'deki şirketlerin odağının artık yurt dışında çalışmak olması lazım. Yurt dışına hizmet vermek olması lazım. Çok kolay mı? Değil.
Hı hı.
Ama herhangi bir girişim yapıyorsa birinin şunu düşünmesi lazım. Ben şehrime, ülkeme değil, dünyaya bir şey vermeliyim. Dünyada satılabilir halde olmalı. Çünkü oraya gelince iş değişiyor. İnsanlara bunu söylediğim zaman şöyle şeylerle karşılaşıyorum. Ya abi olmaz o diye bakıyorlar. Ama olan onlarca örnek var. Bu arada bildiklerimizin dışında bahsediyorum. Yani işte bu 6 tane çıkan unicorn vesairenin dışında da.
Hı hı. Tabii.
Yani Türkiye'de olup dünyaya ürün satan onlarca yer var aslında. Ha, o satışları belki bazen bir markanın üzerinden oluyor. Mesela benim çalıştığım şirkette biz markalar üzerinden yurt dışına hizmetler satıyoruz. Bunlar tabii ki bizde görünmüyor. Çünkü biz markanın Türkiye ofisine ya da bölge ofisine fatura ettiğimiz için o hizmet bizde görünmüyor. Ama bu yapılabilir bir şey. Onu söylemek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Standartlarını belirlerken, yani ben Türkiye'ye satacağım ya da ben Türkiye'de iş yapacağım diye belirlemezlerse, biraz önce Niyazi abinin söylediği konuya geliyoruz. Siz burada ücret ödeyeceksiniz ve o ücreti ödediğiniz kişinin diğer alternatifi yurt dışındaysa siz şunu yapmakla yükümlüsünüz. O alternatifin yurt dışında kazandığı kadar para kazanmanız gerekiyor. Dolayısıyla ona rakip olmanız gerekiyor. Türkiye'de birine rakip olarak burada rekabet etme şansınız ortadan kalkıyor.
Yok.
Çok net. Bir de herkes de gitmiyor. Yani gidiyor dediğimiz şey bu dijital göçebe kavramına giriyor ya, artık kimsenin de bir yere gittiği yok.
Evet.
Geçen bir konferansta dinledim, çok hoşuma gitti. Şimdi iş değiştirme, dijitalde iş değiştirme bir çevrim içi toplantıyı kapatıp diğerini açmak kadar kolay dediler. Gerçekten öyle.
Evet.
Yani bunu kapatıp bunu açtığınız zaman işiniz değişmiş oluyor.
<laughs>
Bence çok güzel bir keyifli sohbet oldu. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Zaten abi anlattığın her detayı zaten hem link olarak ekledik. Ekranda da paylaştık zaten. Detaylara da ulaşacağız. TÜBİDER'le ilgili bütün her şeye de orada ulaşacağız zaten. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifliydi.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım en azından bazı arkadaşlarımıza yol gösterebilmişizdir. Zaten siz yıllardır bu işleri yapıyorsunuz. En azından buradan da fayda sağlarsınız. Çok sevinirim. Sorularınız varsa lütfen iletin. Ben sizlere iletirim. Siz de zaten takip edersiniz. YouTube'da paylaşacağız ama LinkedIn özellikle önemli. Onu rica ediyorum. Bu videoyu paylaşın. Çünkü herkes maksimum erişime ulaşalım ki daha fazla kişi bundan faydalansın. Belki bir sonraki ankette katılımı arttırabilirsek ne başarı elde etmiş oluruz, değil mi?
<laughs> Evet.
Ne güzel olur.
Arttıralım.
Hedefimiz olsun.
Arttıralım. Yani 168 kişi az. Bu arada biz olabildiğince çok kişiyle paylaştık ama Türkiye'de böyle bir sorun var. <laughs> Yani bir şeyleri paylaşmayı çok sevmiyoruz herhalde. Ya bilmiyorum ben.
Formlara pek ilgi yok yani. Ama yani mesela uluslararası bir firmada yine ücretler üzerine tabii değişik sektörlerde araştırma yapmış. O da 56 kişiyle sonuçları verdi. Evet.
İyiymişiz o zaman.
<laughs> Biz daha iyiyiz, evet. <laughs>
<laughs> Oraya gitti konu.
Evet.
İnşallah daha iyi oluruz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Sağ olun.
Görüşürüz. İyi günler.